Hanife için Sezer Bey. Aa.
Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım.
Ya.
Vecihi.
Merhaba Zuhal abla.
Vecihi ne haber?
İyi, sizden ne haber?
Uçağın nerede?
Vallahi dışarıda bıraktım.
Belli. Kendin uçarak gelmişsin.
Aynen.
Ben yürümedim. Ya Zuhal abla.
Oğlum her şey güzel de bu güller böyle bütün bütün kalıp halinde atılmaz. Bunları yapraklarına ayıracaktın. Bak şöyle. Böyle yapacaktın.
Tangır tungur kafama düştü.
Çelenk atsaydın.
Gülü gülü dalında bırakmak lazım. Koparmak yaramaz.
E ne yapmış? Bu koparmamış mı içtin şimdi sen?
Hayır, o dalı koparılmış. Gül, tanesi koparılmamış.
<laughs> Benim kafam şey ya, <laughs> tangır tungur. Ya of, ben biliyordum da kafama Allah'tan başka bir şey fırlatmadı.
Bebek gelirdi birazdan.
A, vallahi mı?
Hayır.
Zuhal abla.
Hayır. Hayır. Soner nasıl çıktın oraya oğlum?
Vallahi çıktım ya, ben de bilmiyorum.
Nasıl ineceksin?
Atlayacağım.
Hayır.
Hayır.
Saçmalama.
Kafama atlıyormuş tabii.
Sen de başladığımızdan beri saklandın mı oraya?
Evet.
Nasıl saklandın?
Gizli.
Gizli saklandı.
Gene prodüksiyon yardımı almış bu.
Evet.
Belli. Yattın mı oraya? Pusuya mı yattın? Ne yaptın?
Vallahi yattım ya, bir şey yok.
Düşmeyesin, ödüm kopuyor şu an Vecihi.
Yo.
Hay Allah, ne yapacağız bunu Hanife? Bence sen de yanına çıkmalısın.
Ya. <laughs>
Ay.
Zuhal abla bence Hanife naz yapıyor.
<laughs> Aha merdiven geldi. Biz Soner'i e, indirelim oradan sağ salim.
Er...
E, siz de bir reklam e, arası için lütfen bize müsaade edin sevgili izleyenler.
İniyorum.
Kafama atlayacak.
Hadi reklamlar. Aman oğlum dikkat et, yavaş.
Yok yok, sıkıntı yok Zuhal abla.
Yavaş.
Yok yok, sıkıntı yok,
Tecrübeliyim.
Yok mu?
saldırı
Aman Ercan sıkı tut.
Ercan biraz daha aşağı kay kaydır. Heh.
Aşağı doğru kaydır talimatlara gel.
Reklama gidemedik mi? Rekla, ha? Reklam mı? Dedim ya reklamlar.
Bırak bırak bırak.
Ay bizi şaşırttı bu Veci reklamlar. Hay.